Gidelim abi. Benimki de arabam
Evet, malları görelim.
Neyim ya?
Çantada hepsi abi.
Almadın mı? Burak'ın elinde silah da yok lan.
Abi.
Ben farkındayım. O, otistik genç gibi <laughs> duruyorsun burada önümüzde şu an.
Diyorum. Yani biraz
Valla bu, bu, bu oyunu oynarsak helal olsun bize abi. İhtiyacım olan bir şey buldunuz mu? <laughs> Halimiz bu yani. Tam bir, bu var ya, tam bir T M T adam koyayım işte.
Abi beklemem lazım. Mert abi benim çabuk gelebilir.
Anıl bir daha şarjörünü doldurursan yemin ediyorum kafana sıkacağım, üstünü başına alıp devam edeceğim. Düzeleceğiz inşallah ya. Öldü. Z B'ye iniyorum abi. on dördü. Burada biri olabilir.
Hı hı.
Mavi lazer var, adam var.
Evet.
Bomba
Öldü, öldü. Tamam.
öldü mü?
Öldü, öldü.
Ateş mi ettin abi?
Sesi gelmedi size, farkındayım ama öldürdüm adamı. Çünkü yeni ses sistemi
Diyeceğim bu arada.
Sıkıntılı
böyle. Alt üst sesleri gelmiyor artık gençler, haberiniz olsun. Vur şunu, vur vur la, vur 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 vur.
Bırak sağa koş.
Öldü mü?
Koklita geç. Yok yok orada abi. İlk gördüğün yerde abi.
Tamam. Ben bir götü düzeltiyorum.
Tüh, dikkat et.
Valla iki kişisiniz. Basın. Basın vurursunuz.
Basma basma. Arkadaşı da geliyor arkasında.
Tamam.
Arkadaşına geliş yoluna bomba attım.
Hemen geleceğim.
ben blokladım.
Ö- öldürmeyin kendinizi, bekleyin. Ben arkalarına geçeceğim canım. Doğruyum buradan. Diyorum.
Ben bayağı vurdum.
Arkaya var ha.
Geri gelir, gel derseniz de gelirim ha. Arkalamaya gidiyorum ben. Geliyor zaten.
Ha beni vurdu. Oğlum bakmıyoruz biz. Ha, dışarıdan mı bakıyorduk?
Aynen.
Yani
Biri öldü abi.
Öldürdüm, öldürdüm. Birini öldürdüm.
Biri daha öldü abi.
Daha var mı?
Cem abinin, Cem abinin olduğu yerden birini öldürdüm. Diğeri nerede bilmiyorum. İki kişiler dediniz ya.
Tamam, biri öldü.
biri de karşısında. Mert abi arkalayacağım dedi ya. Muhtemelen Mert abi onu vurmuş olabilir.
Vurdum, vurdum. Aynen. Olan Cem'e oldu yine ama dur geri geliyorum. Beni duydu Cem, kapıda karşıladı beni zaten. Ben seni göremedim, neden?
Kepçenin oradayım ben.
Gördün mü abi beni şimdi?
Görmedim. Gördüm.
Bu taraftan bir yerden.
Senin solundan sık. Aynen aynen.
Tamam. Bakıyorum.
Oradan sıktılar galiba. Aha.
Solunda abi.
Öldü.
Öldü. Benim o. Etrafa bakınıyorum ben.
Oğlum sen manyak mısın ya?
Tabancası mı varmış onun? Neyi varmış?
Hmm. Tabancası var.
O yüzden göğüse tek atamadı da.
Ben koymuşum, topluyorum çocuğu. Yaptığın hareketlere bak koyayım. El feneriyle bizi mi öldüreceksin lan? Aa bak Anıl, üstünden senin ihtiyacın olan tuşonka çıktı, lazım mı bu? Lootlamış ama ha. Aha.
Aa bir daha sıktı.
Aa, bize mi?
Sanırım bize.
Bize ise karşılık ver.
Anlamadım, gözün yanıma geldi.
Bize değil. on altıya doğru direkt gidelim. Anıl kaç skabın kaldı?
Ee, dört.
Ma maşallah hayvan gibi vurmuşsun ha.
Abi vuramadım ki adam sıkınca. Hiç bakamadım.
Tamam gel. Kim lan? Bunlar kim? Yanımızda adam var.
Evet, abi sağında da adam var. Abi sağında da.
Öldü o. Diğer iki, iki de solda var.
Öldü.
İki de solda var.
Başkası vurdu.
Gördüm. Bekle.
Geri kaçtım.
Öldü o da. Öldü o da. Öldü o da.
Bir tane daha var mı?
Üçüncü kişi var mı da?
Cem abi öldü.
Tamam Cem öldü. Hepsini vurduk. Üç kişilik takım denk geldi.
Ne koyayım ya.
<laughs> Cem. Niye oluyor ölüyorsun oğlum her seferinde? İlk ölen niye oluyorsun lan? Arkandaymış. Ben gördüğümde üç kişi iki kişiyi arka arkaya gördüm. İlkini attım. En arkadaki bana sıkmaya başladı. Anıl ortadakini vurdu büyük ihtimalle. Ben en arkadakini vurdum. En öndeki sana arkadan enseden atlayacağım. Sonra da ben onu vurdum.
Sağındakini vurdum Mert abi sanırım.
Ha. Benim heyecanım bu arada. Sıfırım. Bekle abi. Büyük ihtimalle wipe'landı server zaten. Başka kimse kalmamıştır ya. Abi çok garipti ya. A Yemin ediyorum yan yana üç üç yapışmışız. beş metre on metre vardı aramızda adamlarla.
Нет никого.
Sal bana. Nerede lan?
Вот он!
Aa buradaymış. Öldü. Adam var içeride. Adam içeride. Kodumu çocuğu. <laughs> Saklanmış. Çocuğu. Dur anasını. İçeride iç odada saklanıyor ya. Gel gel.
Dur. Flash açayım da onun bir gözleri bayram etsin.
Ya ananı böyle işte çocuğu sen. Oğlum scav, scav varken nasıl duruyor bu burada?
Pompalı atmışım. Hepsini vura vura girmiş galiba içeri deli ya.
Ay iç, içeride scav vardı. Spawn olmuş, buna nasıl gelmiyor? Ne alaka? Tekleyecekti, tekleyemedim. Şanslıydım ya. Tekleseydi sıkıntıydık. Yani diyorum ki burada vurursanız ölürsem tamam da ölmezsem sıkıntı büyük reis. Yani bu başka. Bir tane oyuncu var arkamızda sniper'la uzaktan sıkan.
Hmm.
Ama anlayamadım tam olarak. Aha burada.
Ağladım seni abi. Bu niye ölmüyor ya?
Öldü mü?
Öldü şimdi.
Öldü.
Vay amına koyayım, neymiş bu?
Bundan başka bir tane daha olabilir.
Tamam. Sen şarjör değiş abi, ben değişeyim.
Evet. Sanki bu değildi o demin. Aha. Ha yok, scav. Öldü. Sanki köyde biri daha var gibime geliyor ya.
Bu evin girişindeki kapıya kan sıçramış abi. O zaman, e, o zaman karşı evden doğru attı buraya Oscar'ı.
Scav'ları vurmuş da. Olabilir.
Bak bana değil.
Aha aynen. Nerede?
Bence karşıya attı.
Öldü.
Tamam, ben yine etrafa bakıyorum.
Dur. on iki level. Yönünü tayin de edemiyorum ki. Koyayım. Durmanın yerini değiştirirlerse sık. Bak yakın. Koşma koşma koşma.
Kayanın üstünde abi.
Ha gördüm evet. Öldüremedim. Yakala yakala.
Bir tane yedi benden ama.
Tamam ben basıyorum.
Neyse ileride.
Bu kadar boktan ki mermimi almak.
Gitmeye koşuyorum ben yine.
Koş koş. Ya gel.
Aşağı atladı.
Tamam.
Önüne çıkacak abi. Öldü.
Öldü.
Geri dönüyorum kayaya ben. Aç- Çok açık olan orası.
Tamam. Yanında arkadaşını da vurmuşlar. Ne alaka ama.
Yine etrafa bakıyorum ben.
Tek tekleyemedim. Sen bu, bunu topla, ben adama bakıyorum. Başka yoktur bence.
Mozgi
Onu oradaki o çocuğu vurdu, onun yerine o oturdu galiba. Ha babanın S K S'si var, gel. Benim kanamam var acil.
İki ev geliyor.
Ananı sikiyor tabii lan.
Gel abi içeri gir istersen.
Tamam.
Yani.
Girdim içeri sürünerek. Oyuncu muydu o?
Hı hı.
Oyuncu oyuncu abi. Adam bana sıkmadı, korktum ya.
Sıkmadı diye mi korktun? Adam selam verecekti oğlum.
Adam mı?
Niye vuruyorsun adam?
<laughs>
Ha, adam var işte. Bu yüzden e, diğer taraf.
Bilgi ver. Bilgi ver.
U N Car var ya abi.
Evet.
Onun orada adam.
Tamam.
Öldün mü abi sen?
Yok yok. Hı hı.
Şeyin orada.
Alttan açılan yerdesin.
Aynen. Çöpün altıyım. Haberiniz olsun. Bombanız var. Benim bir bombam var. Sallarım oraya.
Benim de bombam var. Ben de
Tamam bekle. Sakin dur. Yuenkar'ın oraya doğru atıyorum.
Abi şu an sadece Anıl hareket ediyor musun?
Hayır.
O ne kadar uzattı aman.
Heh, o
Tamam hadi basak. <clears throat> Anılcım önden sen git.
zaman
Bende S K S var.
sola bakın.
Gördüm. Üst kat olabilir.
Ee, olabilir bu arada. Oldu oldu. Evet evet orada.
Üst kat mı?
Hı hı.
Kırmızı mı? Kırmızı mı?
Kırmızı değil mavi. Ee, maviden
Gördüm, gördüm. Kafasını çıkartıyor, dikkat edin.
Kırmızı. Öldü. Bekle. Daha var mı? Git bakalım kim vurmuş.
olabilir.
Oyuncu mu?
Oyuncu oyuncu.
Helal. Kral.
Ra.
Evin içinde de biri var. Dışarıda da uzaktan biri sıktı bence biri.
Evet sıktı o. Şöyle bir
Oğlum önümden çekil ya. Yokmuş, ev dolu değil.
ben girmedim.
Dışarıdan biri şey yaptı ama. Sıktı yani. Oyuncuydu o büyük ihtimalle. Tamam sen loot'unu yap. Gelirse vururuz yani, yapacak bir şey yok. Bak şu an çimen geliyor mesela. Başka biri var, yakınlaşıyor bana da. Yanımda adam var bir şeyin, bahçenin dışında.
Tamam bakıyorum ben.
Gelecek birazdan.
Gördüm adamı. Vuruyorum.
Vur vur. Öldü helal.
Öldü. Ee, M sekiz yüz elli beş abi geçirtti adamı. İkinci mi vardı?
Oyuncu gel gel. Ha oyuncu. Bu ilk demin uzaktan sıkan oyuncu işte.
Hmm, bakalım ne silah var.
Helal lan. Mezurası varsa benimdir ha.
Tamam abi. Ha, S K sesi var.
Bu, bu de sıktı da kaçırdı bana. Good job motherfucker. Sonunda bir yaradın lan.
Ben Oyuncu mu?
Adam I am a scav diyor lan.
Evet. Öyle bir ses duydum.
<laughs> He, I'm a scav, I'm a scav dedi. Lan bu scav vurma görevim var, ne yapayım? Vur, vur, vurma vurma.
Seni de sike sandı abi.
Ha, ha aynen. Oo. Oo.
Adamın kaskı var abi.
Checkpoint.
Ya ananı s**eyim böyle işte. P M C vurdum ha.
Esa.
Yemin ediyorum kırk beş F P S'de oynuyorum lan. Oğlum bu nasıl bir şeydir ya? Abi millet oynuyor, ben niye oynuyorum? S**eyim, benim de şeyim iyi. Oo. M K on altı varmış da herifte. Oğlum ben buradan çıkamayacağım. Bana beni çıkarın buradan.
Pusula takılı mı sende?
Yok, scav girdim ya.
Umarım. Muhtemelen çıkarırım gibi duruyor.
Ben sana çıkışlarımı söylüyorum. Scav çıkışlarımı. Basement Descent, Entrance to Catacombs, Sewer. Sewer herhalde en düzgün çıkıştır diye düşünüyorum burada.
Ee, kolay gibi Sewer'ın çıkışı.
Tamam. Biraz düzeldi F P S, yetmişlere falan çıktı ama durduğum yer çok anlık değişiyor. Bir anda kırka düşüyor, anlamadım.
Ha, sol yap.
Concordia karşımda bak, Concordia Otel.
Arka.
Ha, meydan burası işte ya.
O zaman
Meydan bak, heykel burada.
Aynen.
Heykelin götüne bakıyorum şu an.
Abi o zaman şeyde sola dön. Soluna dön.
Şuradan.
Aynen. Buraya bir bak bir abi.
arada bir yerde öyle gözüküyor abi.
Ha şu şurası olabilir. Evet.
Evet.
Hayır.
Entrance Catacombs burasıymış, evet.
Evet, tamam.
Aynen. Eyvallah kral. Ben ya oynayabilsem mainleyeceğim burayı zaten de o kadar kötü F P S alıyorum ki anasını satayım. Canım burayı oynamak istiyor. Ben Wipe'ı bile bunun için istedim yani. Baksana abi kırk beş otuz. Teşekkürler. Ne güzel iki dakikada çözdünüz lan. Girdi içeri. <laughs> Silah tekleyeceğim. Silah tekledi ha. F P S drop silah tekledi.
Aynen.
Yemin ediyorum diğerinde vuruldum ha.
Ben vuracağım diye çok şey kesindim ya.